Ayşegül Hanım Ayşegül Hanım bakın ben çok önemli bir sorunu yaşıyorum Cengiz'le beraber Ayşegül Hanım, evet. Bakın şimdi Cengiz daha evveliyatında evden kaçmadan önce mükemmel cinsel hayatımıza sahibiz. Cengiz'le beraber bakınız. Nasıl oluyor? Yalan mı?
Doğru doğru.
Bakın Ayşegül Hanım, Cengiz daha evveliyatında mavi bir ilaç kullanıyordu. Tamam mı? 4 saatine Cengiz 4 saatini dikeliyordu. Ayağa kalkılıyordu. Ve benimle ilişkiye giriyordu. Ben o zamanlar rahatım. Tamam mı? Patates gibi yatardım. Bu 4 saat işini halleder kaçar. Çünkü ben cinsel olarak son derece sınır tanımayan bir insan olduğum için ben 4 saatimi güzelce geçirmesini bilirdim Ayşegül Hanım geçenlerde. Cengiz'in sağından geçim yakalıyor. Solundan geçiyorum yakalıyor. Önünden geçiyorum yakalıyor. Artık 36 saat, 32. saatte ağlamaya başladım Ayşegül Hanım. Bir de böyle tamamen yani canlı yayındayız diye de konuşamıyorum. Tamamen böyle yani şey olmuyor. Yani uyarmak babında olunca ben Cengiz'e bir uyarıda bulunuyorum. Mesela sen kendine dikkat ediyor musun istiyor. Mesela uyarılınca tamamen bir boğaya dönüşüyor Ayşegül Hanım. Benim kemiklerim horuluyor ya. 36 saat benim kemiklerim horuldu burada Ayşegül Hanım. Ben neler çektim de ben neler gördüm de amanına ben yanmışım da kurtuluşum da yok da benim Ayşegül Hanım. Bağlanıyorsa telefona konuşalım kendi. Benim kanıtlarım da var, yalan mı?
Doğru doğru.
Benim bak Ayşegül Hanım bak cebinden bulunan şey bu. Buradan bütün yetkililere gösterelim bak. 36 saat ya. İnsanız biz de ya. Bizimki de kadınlık organı yani. Ne oluyor ya? Tavşan gibi sabahtan akşama kadar tık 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 tık. Bağlansın telefona söylensin bu. Ciallos diye ilaç işte. Cialis diye ilaç bu. Bunu buluyoruz cebinden.
Alo.
Bağlı mı?
Alo. Ayşegül Hanım.
Bağlandın mı?
Allah bu Lili'den razı olsun öncelikle.
Cengiz.
Bir dakika Nevriye.
Cengiz bak vallahi bozuşuruz seninle bak vallahi.
Ya neyi bozacağım, konuşma.
Bunu okuyacaksan da edebinle ve adabından kullan ne olur.
Kullanacağım tabii ki. Tabii ki kullanacağım Ayşegül Hanım, bakın Cialis 36 saatlik okuduk lan bir dakika.
Prospektüsünü oku da kullan ne olur.
36 saatlik mükemmel bir cinsel ilaç.
Yalan mı?
Doğru söylüyor. Tavşan değil.
Uyarılmaya karşı bir sertleşme tavşanı bırak.
Tavşan değilim ben.
Sertleşme meydana geliyor.
Gelip benim üzerime bunları atıp da benim kafam olup da benim üzerime bir şeyler yapıyorsun.
Ayşegül Hanım. Ayşegül Hanım bakın ben sertleşemiyordum. Uyarı geldiğinde tabii Nevriye'den değil.
Seks bu canım ya.
Nevriye'den uyarı almadığım için başka bir kadından uyarı geldiğinde sertleşiyorum.
İnsanlar sınır tanımadan yaşasın ya. Doyasıya libidolarını arttırsın ya.
Tam ereksiyon.
Ne oluyor yani 36 saatteki iddia ne yani, iddia ne?
Ayrıca bu kalp damarlarını yani bu damarı açıyormuş öyle diyorlar.
Amaç ne? Gaye ne?
Damarı açmasıyla senin kalkması bir efendim.
Ego tatmini mi?
Ay Veronica bir dakika telefondayım. Veronica geliyorum bir dakika.
Ne alakası var?
Neyin alakası var?
Ne alakası var onunla Cengiz?
Veronica geliyorum ya.
Vallahi ben de atarım Cengiz, 72 saat inmem tependen vallahi bak.
Kadınlar olmuyor salak.
Atarım bundan iki tane 72 saat inmem bak.
Kadına olmaz salak.
Gerizekalı!
Gerizekalı.
Oo, gerizekalı!